Futbolcuların maçlarda uyguladığı hilelerin işe yarayıp yaramadığını test ediyoruz. Jack Grealish'in mini tekmelik hilesi, Gareth Bale'ın özel şut hilesi, Mbappe'nin çorap hilesi. Sizce bu hileler gerçekten de işe yarıyor mu? İlk test edeceğimiz hile Bellingham'ın her maç öncesinde tozluklarını yırtması.
Bu adamın çorapları neden yırtık? Parası mı yok? Çorap mı alamıyor? Değil arkadaşlar. Baldırları, kasları geniş olanlar, kalfları geniş olanlar bu hileyi yapabilir. Zaten iri futbolcular yapıyor genelde. Ne yapıyorlar? Çorabı giydikten sonra çekiyoruz çorabı ve buradan kesiyoruz. Aynı şekilde aşağıdan da. Bu şekilde birkaç kesik atıyoruz. Özellikle bacağınızı sıkan yerleri. Sonra şöyle bir görüntü oluyor maçta. Oldu mu aynısı? Çoraplarının, konçlarının arkalarını kesiyorlar. Tamamen rahat edebilmek için. Eğer siz de geniş kalflarınız varsa, büyük kaslarınız varsa bu hileyi uygulayabilirsiniz. Gerçekten ayağınız çok daha rahat oluyor. Yani hile geçerli.
Sıradaki hile Jack Grealish'in kullandığı mini tekmelik hilesi. Birçok futbolcu daha hızlı koşmak ve daha rahat futbol oynamak için mini tekmelik kullanıyor. Biz de bugün mini tekmelikleri nasıl kullanabileceğimizi ve gerçekten hızınıza etki edip etmediğini test ediyoruz.
Jack Grealish hilesiyle devam ediyoruz. Mini tekmelik kullanan bu futbolcu tozluğunu rahatsız ettiği için aşağı kadar indiriyor. Buraya kadar indirdiğinde tekmelik ortaya çıkmıyor. Bu oyuncu tekmelik takmıyor mu diye gazete haberlerine bile yazıldı. Ama mini tekmeliklerden kullanıyor arkadaşlar. Bu tekmeliği buraya kadar indiriyor. Sonra çorabını da böyle yapıyor. Türkiye'de de yapan birçok futbolcu var. Ferdi Kadıoğlu mesela Türkiye'de yapıyor. Birçok futbolcu da aynı bu şekilde çorabı yarıya kadar indirip rahatça futbolunu oynuyor. Nasıl? Havalı oldu mu? Bence gayet iyi ya. Ben olsam ben de böyle yapardım. Yarıya kadar indirirdim. Zaten burada bile kısa çoraplar giyiyorum. Benim çorap bu arkadaşlar. Bu boy.
Sırada test var. Bu hilenin gerçekte işe yarayıp yaramadığını görmek için slalom testi yaptım ve sonuç beni gerçekten de çok şaşırttı.
Arkadaşlar şimdi bir elimde büyük ağır tekmelikler, diğer elimde mini hafif tekmelikler var. Hız testiyle başlıyoruz.
Hız testini, slalom testini mini hafif tekmelikler kazandı. Hem ağırlığından dolayı hızımıza katkı sağladı ve neredeyse bir buçuk iki saniye arasında bana katkı sağlamış oldu.
Mini tekmeliklere uyguladığım bir diğer testte top kontrolünü daha iyi sağladığımı ve tekmeliğin gerçekten de rahat hissettirdiğini fark ettim. Büyük tekmelikte top defalarca tekmeliğe çarptı. Bu yüzden topu ayağımdan kaçırdığım anlarda oldu. Ama mini tekmeliklerde bu durum yaşanmadı ve topları gerçekten de çok iyi kontrol ettim.
Laps diye ayak içini koydum.
Bu hilemizde futbolcuların maçlarda kullandığı kaymaz çorapları test ediyoruz. Test sonucunda normal çorabın taban üzerinde kaydığı, kaymaz çorabınsa krampon tabanına yapıştığı ve kaymadığı anlaşılıyor. Kaymaz çorap hilesi gerçek.
Arkadaşlar şimdi mini tekmelikleri ve kaymaz çorapları nereden buluruz diye soracaksınız biliyorum. Bu konuda çok hazırlıklıyım çünkü yaklaşık altı aydır kurmaya çalıştığımız markamız Apex Futbol kuruldu ve dünyanın en iyi kaymaz çoraplarıyla tekmelikleri apex futbol nokta com'da satışta. Hemen gidin resmi sitemizden, yani apex futbol nokta com'dan dünyanın en iyi tekmelik ve kaymaz çoraplarını alın. Dünyanın en iyi futbol ürünlerine sahip olun. Şimdiden alanlara hayırlı olsun.
Sıradaki hilemiz topun sibobuna vurmak. Futbolcuların daha isabetli ve daha sert şutlar çekmek için yaptığı bu hile gerçekten de işe yarıyor mu?
Bu bölümde yanımızda kaleci Ata var. Hoş geldin Ata.
Buldum abi.
Ata'yı tanıyorsunuz arkadaşlar. Bir videomuza konuk olmuştu. İnanılmaz iyi bir kaleci. Bu videoda da bize bazı hilelerde yardım edecek. Diyorlar ki sibobuna vurursan çok iyi gidiyormuş. Sence doğru mu?
Bence yarı yarıya abi ya.
Şimdi göreceğiz. beş tane rastgele şut çekeceğim. beş tane de topun sibobuna vurup dikkatlice tam sibobuna vurarak gol atmaya çalışacağım. Bakalım doğru mu yanlış mı? Ne kadar isabetle fark ettiriyor bunu test etmiş olacağız. Gel bak yaklaş. İlk başta rastgele dikkat etmeden vuracağım. Burada topun sibobu var. Hiç bakmayacağım buna. Rastgele koydum bak, bakmıyorum. Rastgele koydum. Hazır. Kaleci Ata da kaleyi kapladı şimdi, anasını satayım. Nasıl gol atacağız? İlk şut geliyor. Bir de bir. Kendi klasik şutlarım. Bunları biliyorsunuz. Sağ çatala doğru. Severim. Tam çatala gitmese de güzel bir gol. Bir de bir. İkinci top geliyor. Hazır mıyız? Yanalar. Mis gibi. Efsane gol. ikide iki. Kaleci çıkardı. üçte iki gol. Son iki topum. Goller geliyor goller. Yağmur gibi gelecek. Dördüncü şut. Direkt dibinden yerden alıyor. Kaleyi cepheden gören noktadan tam penaltı noktasının arkasındaydı. Yerden sert vurursam gol olur dedim. Yemedi kaleci Ata. Bak frikikçi gibi. Buradan atılan frikiklerin gol olma ihtimali çok yüksek. dörtte iki gol. Son top.
Bunu da kaleci çıkarıyor. beşte iki gol. Aslında güzel oran baktığında. Kalede de iyi bir kaleci olduğunu düşünürsek şutların iki tanesi gol oldu. Diğerini son anda çıkardı. Bir tanesi de yerden direkt dibi. Güzel. Şimdi topun sibobuna vuracağız. Bakalım bunda beşte kaç gol atacağım. Buraya vurduğumuzda top fiziğini kullanıp daha sert, daha düzgün, daha isabetli gittiği iddia ediliyor. Sert gider mi onu bilmiyorum ama daha düzgün gidebilir. Bu panellerin falan hepsi topun aerodinamisi hesaplanarak yapılıyor. Hepsi daha isabetli gitsin diye. Şimdi hazır mıyız? Tam topu vuracağım yerini sibobuna denk getirmeye çalışacağım. Ve bu şekilde güzel ayak içi beş tane şut geliyor. Hazır kale. Bir de bir kurtarış. Göreceğiz. Efsane mi gerçek mi? Kaleci daha sert geldiğini söyledi. İsabet olarak da bakacağız. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Topu kalenin neresine vurmak istediğimi size söyleyeceğim. Ve ondan sonra şut çekeceğim. Siz de net bir şekilde görün isabetli mi değil mi? Sol çatal. Tam çatal olmasa da bir tık altı. Güzel gol. Temiz gol. Üçüncü şut. Sert geliyor. Kaleci çıkardı. Sert şutu. Kaleci ters el yaptı. İşim zor. Kalan iki topum. Eğer ikisini de gol atarsam Sibop hilesi gerçek. Eğer bir tanesini gol atarsam berabere. Hiç atamazsam diğeri. İnanılmaz bir yanağlar daha. Son top. Hadi bakalım. Şu an yüzde elli elli. Her şey ortada. Testin sonucunu ben de çok merak ediyorum açıkçası. Eğer bu gol olursa bundan sonraki bütün şutlarımı topun sibobuna vuracağım. Buradan da size sözüm olsun. Arda Güler frikiyi bak. Tam yan açı duruyor ama sol çatala vuracak. Öyle de bir çocuk işte hiç belli etmiyor nereye vuracağını. Ne oldu? yüzde elli elli. Kafalar karıştı. <laughs> Kalecinin de fikrini alalım. Nasıl şutlar?
Bence Sibaba daha iyi vuruyor. Daha sert gidiyor ve daha isabetli.
Bu lafı Roberto Carlos'tan da duydum, Gareth Bale'den de duydum, birçok futbolcudan duydum. O yüzden bazen uyguluyorum önemli anlarda. Böyle son dakika bir free kick olur, bir şey olur, onu mutlaka atmak istersin. Sibobuna bakıyorum nereye bakıyor falan diye. Ama maç içindeki şutlarımda rastgele koyuyorum topu, şutumu atıyorum. Yani baktığında çok daha etkili miymiş? Siz karar verin. Yorumlara mutlaka yazın. Sizce topun sibobuna mı vurmalıyız yoksa rastgele bam diye vurmalı mıyız? Yorumlara yazın.
Kaleci hilesiyle devam ediyoruz. Eldivene vazelin sürmek daha iyi top tutmaya yarar mı? Bu hileyi test etmek için bir eldivene sadece su döküp diğer eldivene ise vazelin sürüp top tutmaya çalışıyoruz. Sizce hangi eldiven daha iyi top tutuşa sahip olacak?
Evet, iki farklı eldivenimiz var. Birinin içine sadece su süreceğiz. Diğerinin içine vazelin. Bakalım hangisi daha iyi top tutuşuna sahip olacak. İlk olarak suyu test edelim hemen. Hazır mısın? Eldivenin içine sen yeter diyene kadar, her zaman ne kadar suluyorsan.
Tamam.
Suyumuzu sıktık. O eldivenin içindeki lateks maddesi suyla aktif olduğu söyleniyor. Bakalım nasıl top tutacak göreceğiz. beş altı tane geliyor. Top tutuş sende. Gittikçe hızlandıracağım. Oo güzel bak. Yana gitti, yine de tutuş. üçte üç laps diye yapışıyor.
Gayet iyi görünüyor. Top da ıslandı bir yandan. <laughs> Gördün mü? Şimdi daha da sert vurmaya çalışacağım. Çünkü artık elinden sektirsin istiyorum. Bakalım hangi şiddette elinden sektirecek topu. Güzel. İyice şiddeti arttırıyorum. Artık sektirdi. Çünkü bayağı bir sert vurdum yakın mesafeden. Nasıl suyla top tutuş?
Her kaleci böyle su sıkıyor ama bilmiyorum, bu su işe yarıyor bazen ama vazelini bilmiyorum gerçekten. Daha kayganlaştırabilir.
Şimdi vazelinle göreceğiz. Daha kayganlaştırır diyen var. Su geçirmiyor daha iyi diyen var. İyice topa yapışıyor diyen var. Bugün burada gerçekleri ortaya koyacağız. Vazelini aldım. Sürüyorum. Özellikle top tutulacak yerlere, parmak uçlarına doğru. İşe yarayacak mı merakla bekliyorum ben de. Hazır mıyız? Geliyor. birde sıfır. <laughs> Oğlum ne oldu? Tutuyordun az önce bunları, top yapış yapış oldu ve kayganlaştı arkadaşlar. İyi, iyi. Sektirse de tutuyor şimdilik. Yalan oldu. <laughs> Son iki tane daha. Az çok anlaşıldı çünkü nasıl oldu. Güzel, güzel. Son anda. Bütün şutlar iki hamlede tutuldu. Benim elimde yapış yapış oldu arkadaşlar. <laughs> Vazelinden dolayı. Bu hileyi her kim ortaya attıysa bulun onu arkadaşlar, o kaleci düşmanıdır. Çünkü bu yalan. Su koy, vazelin koyma. Yani bu hile
Yok.
yalan.
Neymar, Mbappe ve birçok futbolcunun maça çıkmadan uyguladığı çorap hilesi. Bu hile sayesinde maçlarda tekmeliğinizi sabitleyip kaymaz çorap giyebiliyorsunuz. Peki gerçekten de işe yarıyor mu?
Gerekli olan malzemelerimiz flaster, tozluk, kaymaz çorap, tekmelik ve makas. Arkadaşlar şimdi birçoğunuz biliyorsunuz bize maçlarda giymemiz için takımların verdiği tozluklar bayağı bir kalın ve rahatsız ediyor. Hatta tabanı da ekstra fazla kayıyor. Bunun için bu futbolcular kaymaz tabanlı çoraplar giyiyorlar. Ben de şimdi kaymaz tabanlı çorabımı giydim ve bu hileyi yapacağım. Ne yapıyoruz? Bu iki çorabı üst üste giymiyoruz tabii ki. İlk yapacağımız şey bu çorabı takımın bize verdiği tozlu, şurada lastik kısmı var. O lastik kısmının altından kesiyoruz. Evet, bunun yamukluğu falan çok önemli değil çünkü burası zaten görünmeyecek. Bu kısım işimize yaramıyor. Bu kısımla hilemize devam ediyoruz. Kaymaz çorabın üzerinden bunu geçiriyoruz. Üzerine tekmeliğimizi takıyoruz. Aynı zamanda bu hile tekmeliği sabitlemeye de yarıyor ve tabandan kaymaz çorap giymeye de yarıyor. Flasterimizi alıyoruz ve tam çorapla tozluğun birleştiği noktaya bir iki tur atıyoruz. Burası tamam. Şimdi bu hile neye yaradı? Birincisi kaymaz çorap giydik. Şu tabandan kurtulduk. Diğer bir faydası tekmeliğimiz maçlarda buraya kadar inebiliyor. Ona engel oluyor bu flasterler. Hem tekmeliği sabitlemiş olduk hem de kaymaz taban çorabı giymiş olduk. Yani bu hileyi Neymar, Mbappe ve benzeri birçok futbolcu yapıyorsa siz de yapabilirsiniz geçerliyle.
Nike'ın falsolu top hilesi. Spor malzemeleri üreten bu markanın iddiasına göre bu futbol topları normalden çok daha fazla falso alabiliyor. Bunu test edebilmek için topa falso testi uyguluyoruz.
Elimde Nike'ın üzerinde hassas uçuş için tasarlandığı yazan bir futbol topu var. Adamlar bunu iddia ediyor. Güzel falso aldığını, kalecinin bu topu göremediğini, hep her şutun çatala gittiğini iddia eden bir top. Diğer tarafta da Süper Lig topumuz. Bu iki topu karşılaştıracağız ve gerçekten hassas uçuş için tasarlanmış mı bunu anlayacağız. Bunu da nasıl anlayacağız? Falsolu şutlar çekmeye çalışacağım. İki topla da yüzde yüz falso vermeye çalışacağım. Şutlardan sonra hem Atan'ın yorumunu alacağız hem de siz topun ne kadar falso aldığını göreceksiniz. Ama ilk başta baktığında bir gariplik var topta, onu fark ettin mi?
Daha küçük. Küçük bir de yapısı daha farklı.
Yani dış yapısı zaten farklı. Baktığında ikisi de beş numara top ama biri daha küçük gibi duruyor. Yani bu daha küçük gibi duruyor bir tık. Şöyle sektirdiğimizde falan da bu daha <laughs> yükseğe çıkıyor. Garip bir top. Kalecileri zorlayacak bir top. Ben biraz vereyim eline, biraz alışsın. O sırada ne yapalım? Şutlarımıza yavaş yavaş ısınalım.
Zaten elleyince de garip bir top olduğu belli dokusundan falan.
Değil mi?
Aynen abi bak.
Bir iki sektir böyle. İlginç. Bir şey diyeceğim, şaka maka çok iyi dönmedi mi ya? Top çok iyi dönüyor vallahi. Her topumuz bu olsa bu videolarda inanılmaz gol atarım. İnanılmaz kurtarış. Hep uzak köşeye vurduk. Şimdi diğer köşeye. Bir dönme var ama top zayıf kaldı. Daha sert vurmam lazım. Yan direk. Yan direk. Az daha falso alsa ama işte o da imkansız. En yüksek seviyede falso aldı zaten top. Falsolu şutları gördünüz. Şimdi sırada Süper Lig topu. Hazır. Yemin ederim top değişince böyle oluyor. <laughs> Ya benlik bir şey yok. Top değişince böyle oluyor. Ben aynı az önceki gibi out'u hedef alıp topun döneceğini hesap edip vurdum. Ama o kadar fazla dönmedi. <laughs> Demek ki ne yapacağız bu şutlarda? Öyle out'u hedef almayacağız ama işimiz falso vermek bu testte. Falsolu bir şut daha. Aha. Üst direk. Güzel döndü ama bu da. Dokundu mu? Parmak ucu temas var. Korner. Topun başında Mişiba. Tüm Fenerbahçelilerden özür diliyorum. Bir an boş bulunup Mişi Batshuayi diyecektim ama denmez artık. Artık denmez. Lukaku. Lukaku geliyor. Lukaku out. Oralarda Batshuayi olurdu. Üzüldüm mü? Ne yalan söyleyeyim. Bir an sırtımdan bıçaklanmış gibi oldum. İlk gittiğini okuduğumda. Ama sonra alışıyor be insan. Her şeye alışıyor.
Bir direk daha, bir direk daha. Arkadaşlar şutları gördünüz. Atanın yorumlarını alalım.
Abi bu top çok iyi dönüyor. Bazen ben de fake'e falan gidiyorum. Bu top falso açısından daha iyi bence.
Net, net bir dönüş var. Net bir falso var. Uzak köşelere vurduğumda da, yakın köşelere vurduğumda da. Hele ondan ilk bu topa geçtiğimde aynı vuruş tekniğini uyguladım ama dönmedi, avuta gitti. <laughs>
Bu topla maç oynasalar abi ben bunu şikayet ederim çünkü çok iyi falso alıyor.
Evet, özetle hile doğru.
Vicks hilesi. Vinicius Junior maçlardan önce formasının üst kısmına Vicks sürüyor ve bu sayede maç boyunca burnunun tıkanmadan daha rahat nefes aldığını iddia ediyor.
Vicks hilesi. Vicks çok severim. Vicks kokusuna bayılırım. Vinicius Junior bunu ne yapıyor arkadaşlar? Alıyor bir parmak ve göğsüne sürüyor. Tam böyle nefes alırken, koşarken içine çekeceği noktaya sürüyor ve maç boyunca daha rahat nefes aldığını iddia ediyor. Ben de şu an harbiden daha rahat nefes alıyorum. Hatta bunun kokusunu alır almaz nefesim açıldı gerçekten. Ben bunu yeni öğrendim. Ben de artık yapacağım. Yani bu hile de geçerli.
Jorginho penaltısıyla penaltı gol oranınızı arttırın.
Jorginho değil, Serdar Dursun penaltısı. <laughs> Aslında baktığınızda bu Jorginho'nun kendine has stili arkadaşlar. Premier Lig'de penaltıları gole çevirme oranı yüzde yetmiş sekiz ama Jorginho'nun oranı yüzde seksen dört. Yani daha yüksek oranla ve bu stille daha yüksek oranda gol attığını söylüyor. Bizde de Serdar Dursun bu şekilde penaltıları atıyor ve kaçırmıyor. Ne yapıyoruz? Topu koyuyoruz, geriliyoruz ve topa tam geldiğimizde zıplıyoruz. O zıplama bize kalecinin nerede olduğunu o an gösteriyor. Sen zıpladığın anda kaleci zaten atlamış oluyor bir kenara ve onun tersine penaltıyı atıyorsun. Aslında metot bu şekilde. Ama buna alışmayan biri nasıl atar, nasıl atamaz göreceğiz. beş tane normal, beş tane de bu stille Jorginho penaltısı geliyor. Hazır mısın? İlk normal her zamanki gibi kullandığım penaltılar geliyor. Bir de bir. Yan ağlar. Ya penaltılara zaten kalecileri çıkarması çok zor. Çoğu gol olacak. Ama işte beşte dört bile olsa diğerinde beşte beş atarsam diğer stil daha iyi deriz. İkinci normal penaltım geliyor. ikide iki. İkisi de güzel noktalara gitti. Kaleci çıkardı ya. Kaleci çıkardı ya. Köşeyi iyi bildi. Köşeyi iyi tahmin etti. Direkt dibe. Direkt dibe. Ya ben kendi stilime alıştım ya aslında, o yüzden biraz daha iyi gidiyor toplar. Dursun Aldo ya. Dursun Aldo. Gol atıp üç kere suyu çekmem yok mu? <laughs> Su. <laughs> Çarpı üç. Güzel yere gitti ama. ikide iki. Çok ortaya gitmedi mi ya? Bir sağ bir orta. Şimdi sol taraf. Altına girdik ya. İstemeden oldu gerçekten. Alışmayınca zor. İlk kaçan penaltım. dörtte üç son penaltım. Eğer bunu atarsam hile gerçek, penaltı gol oranımız daha yüksek olacak Jorginho'daki gibi. Eğer atamazsam eşit. Geliyor.
Arkadaşlar aslında baktığınızda yüzde elli elli görünüyor ama bu stile çalışırsanız gerçekten avantajı var. Ben daha önce bu tarz penaltı atmadım. İlk defa atıyorum videoda. Ona rağmen alışık olduğum stille aynı oranı yakaladım. Eğer çalışırsam daha üst seviye oran yakalayabilirim. Yani bu hilemiz gerçek. Arkadaşlar videonun ve hilelerin sonuna geldik. Videoda söylediğim apex futbol nokta com'a yani resmi sitemize aylardır uğraştığımız, çabaladığımız, sizler için profesyonel futbolculardan dönüt alarak hazırladığımız kaymaz çoraplar ve tekmelikleri inceleyin. Beğenirseniz alın mutlaka. Gerçekten sizler için çok uğraştık. Hepinizi resmi sitemize bekliyorum ve sitede satılmasını istediğiniz futbol ürünleri varsa mutlaka yorumlara da yazın. Onları da değerlendirelim hep beraber. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.